Çoğunlukla ders kitabı var.
Kanunlar falan çok eski. Artık hani şeyi kalmamış.
Hükmü kalmamış. İşte
Geçerliliği kalmamış.
kanun artık bilgisayardan bulunabilir. Ben baronun kütüphanesi kötü zannediyordum ama üniversitenin kütüphanesi de çok iyi değilmiş. Zaten öğrenciler de herhalde pek fazla ihtiyaç duymuyor, değil mi?
Ya buraya gelen birkaç tane öğrenci var. Onlar da hani yurtta kalan öğrenciler çoğunlukla. Buradaki kitaplardan çok kendi kaynaklarıyla gelip burada hani ortamda ders çalışmak, sessiz ortamda ders çalışmak. Yani Aksaray'ın Şeriye Sicili.
Onu şey ben eski vekile atayım onu da. Valla dediğim gibi bileydim ben bu kadar eski olduğunu. Ben kendi kitaplarımı getirirdim, onlar bile kütüphanenin havasını değiştirirdi. Çukurova Üniversitesi'nin dergileri de yoktu ama.
İşte olanları da kayıp. Öğrenciler alıp götürüyor. Emanet almışlar, geri getirmemişler. Bu çekmecede hep not kağıtlarına yazmış emanet verdiklerini. Atmış çekmeceye, belli bir yere kaydetmemiş.
Sınav hazırlık var. Öztürk Bahri Öztürk Ceza Muhakemesi.
Zaten hani bizim dergiler burada olanlar. Şurada. Aynı sayılar herhalde.
Öyle mi? Evet, şurada da var bir dergi.
Cilt 1 sayı 2. Cilt 1 sayı 1. Şöyle ikişer tane koymuşlar.
Benim makalem vardı birinde de.
Cilt 1 sayı 1 sayı 2. Şöyle ikisi.
Ömer Hoca'dan istemiştim, yok demişti.
Onu unuttuk o. Ben temin edeceğim onu demişti. Sizin sanırım cilt 2'de olması lazım.
Onda da mı yok? Yok değil mi?
Yok, başka da zaten böyle bir dergi yok. O zaman da bakmıştım ben, kütüphanede yoktu.
Şu İngilizce dergi. Uluslararası İlişkiler dergisiymiş. Bak manzara çok güzel.
Burası üniversitenin en geniş olduğu alan gerçi manzaranın. Ben şey yapıyorum, liselere sunum yaparken öğrencileri şu aşağı balkona çıkarıyorum. Bakın bu gördüğünüz yerler hepsi Çukurova Üniversitesi'ne ait. Aşağılara kadar falan.